üç aylık aranın ardından yasama çalışmalarına başlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu için bir Ekim'de düzenlenen özel oturumun ardından E Y T düzenlemelerine ilişkin konuşan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk olarak görüşeceği yasa E Y T yasası olmalıydı. E Y T'yi yıl sonunda çözeceğiz diye demeç veriyorlar. Niye hemen değil de yıl sonunda? Şimdi çözerlerse seçime kadar unutulur diye düşünüyorlar da ondan ifadelerini kullandı. Sarıgül şöyle devam etti. E Y T yasasını yıl sonunda çıkaracaklar. Halkın alım gücünü yıl sonunda düzeltecekler. Enflasyonu yıl sonunda düşürecekler. Seçime yakın bunları yapacaklar. Oyları kapacaklar. Öyle sanıyorlar. Ama şunu unutmasınlar ki kurt kışı geçirir ama yediği ayazı asla unutmaz açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.